Değerli takipçilerim, yine altın baklavadayız. Bu defa Adana'ya has özel bir su böreğinin tadına bakıp tanıtacağız. Su böreğinin özelliklerini söyleyeyim. Bu Adana'da yapılıyor. Gece belli bir saatten sonra tablada satılır. Ee, belli bir saat dedim. Ee, onun bir bitme süresi var. O süreden sonra gittiğinizde bunu bulmanız imkansız. Nasıl yapılıyor? Başta Adana'ya has üç çeşit peynir ve tereyağı kullanılıyor. Ee, çıtır çıtırdır. Baklava yufkasıyla yapılır. Bakın duyduğunuz sesi. Ee, tadı anlatılmaz. Enfestir. Çok lezzetlidir. Ee, bunun tescilini de aldılar. Şu anda Türkiye'de çeşitli markalarla bu satılmakta. O markaların reklamı olsun diye söylemeyeceğim. Bilenler bilir ama Adana su böreği diye geçer. Ya anlatamam, koku enfes. Hemen tadına bakıyorum. Ben buna on üzerinden on veririm. Çünkü böyle bir lezzet, böyle bir tat olamaz. Geldiğiniz zaman Davutlar'a altın böreğe geliyorsunuz. Altın baklavaya. Bu böreği burada yerinde tadıp yiyorsunuz. Vallahi mükemmel ötesi. Bize afiyet olsun. İnşallah size de nasip olsun. Haydi bakalım. Yola devam. Yemeğe devam.